The first half, our control, our ambition to win the game.
Hoşuma gitmedi. Sonuç tabii ki hoşuma gitti. İlk yarıda göstermiş olduğumuz kazanma hırsı hoşuma gitti. Oyunu kontrol etmemiz hoşuma gitti ama ikinci yarı hoşuma gitmedi. Çünkü aynı hırsı göstermedik. Çok fazla teknik hata yaptık. Topu istediğimiz kadar tutamadık. Oyunu istediğimiz kadar kontrol edemedik. Sanki oyuncularım 3 puan alıp eve gitmek için oynuyor gibiydi. O hırs, o şiddet olmadan mümkün değil. Ama tabii ki milli aralar sonrası çoğu takım puan kaybeder. Çünkü o dönemde birazcık odağınızı kaybedersiniz, rutininizi kaybedersiniz. Yorgun olabilir oyuncular. Dolayısıyla 3 puan almak iyi bizim için.
Beğenmediği konulardan bir tanesi de özellikle hücuma çıkarken yapılan top kayıpları olabilir mi? İlk gole kadar çok fazla dikkat çekiyordu. Bu konuda ne düşünür?
Evet, belirttiğiniz gibi çok fazla top kaybı yaptık. Top tutma konusunda istikrarlı olamadık. İkinci yarıda ürettiğimiz tek pozisyon bir kornerden geldi. Çağlar Söyüncü'nün kaçırmış olduğu pozisyondu. Ama onun dışında ikinci yarıda üretmiş olduğumuz pozisyon yoktu. Aynı zamanda 3 puan için hırs da yoktu. Oyunun kontrolü de yoktu. Çok fazla pas hatası yaptık. Birazcık 2-0 önde olmanın rahatlığı vardı. Maçı kontrol etmekte zorlanmadık ama ben daha farklı olmasını tercih ederdim. Tabii ki bu 2 haftalık milli ara sebebiyle bunu kabul edebiliyorum.
Teşekkür ederiz yaptığı görüşlerden dolayı.